Hi. Bugün
Evet.
vlog çekiyoruz.
Ne çekiyoruz?
Ben hiç güzel e, Türkçe konuşmuyorum. E, biliyor musun? E, çok pardon ben. E, çalışıyorum. Benim Türkçe güzel gelecek. E, bugün <laughs>
Senin Türkçen yeterince iyi bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Yani ben çok net anlayabiliyorum seni.
teşekkür ederim.
Çok net anlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu hafta haftalık vlog e, çekiyoruz. E, bugün e, dışarıya antrenman yapıyoruz. Ben bacak antrenmanı yapıyorum. Şafak. Sen ne antrenman yapıyorsun?
Ben sırt antrenmanı yapacağım.
Sırt antrenman yapıyorsun.
Evet, sırt antrenmanı.
E, sonra e, geziyoruz.
Oturuyoruz buralarda.
E, ben Kadıköy sokaklar istiyorum.
Ondan sonra en son ne zaman geldik karşıya?
Karşıya ne demek?
Ya Asian Side.
Asian side.
Ne, ne kadar oldu gele? Bir ay oldu mu?
Evet, bir ay önce.
Bir ay olmuştur ya.
Ben e, pizza istiyorum.
Hayatım biz de gerçi yesen sana bir şey olmaz ya. Ama ben yersem patlayabilirim. Ben çok sıkı diyetteyim bu arada. Çok güzel gidiyor her şey.
Evet.
Akşam bira içelim mi?
Evet.
Sen kararsın.
E, sonra eve gidiyoruz.
Hı?
Yemek yapıyoruz. Somon var. E, sonra yarın e,
Şey var, ne yapacağız? Karbonhidratımız yok. Pirinç mi?
patates var.
Patates mi var?
E, yarın vlog çekiyoruz. Let's go. Ne var? Çantam.
Tripod var.
Tripod bu mu?
Kamera var.
Kamera, vlog kamera için.
Öyle tipi
Bu çok güzel kamera. Bu ne?
Tripod.
Tripod var.
Bu da tripod.
Bu da var. Bir tane spiker var.
Speaker. Sonra herhalde kimliğim mimliğim var galiba.
Evet. Asian side evler çok güzel bence.
Peki burada mı yaşamak istersin yoksa Nişantaşı'na taşınmayı hala düşünüyor musun?
Ne?
Burada mı yaşamak istersin yoksa hala Nişantaşı'nı mı istiyorsun?
Nişantaşı istiyorum.
Niye peki?
Hmm, burada güzel ama her, her taraf çok uzak.
Mesela neden?
Benim iş çok uzak, senin iş çok uzak. Ben hiç uzak istemiyorum.
Ha, şeyden, lokasyondan dolayı, konumdan.
Evet, evet.
Peki on yıl sonra?
on yıl sonra
Ha, ten year later.
tamam o zaman. Ben İstanbul seviyorum çok. Amerika, Amerika, Amerika filan istemiyorum.
Bura mı yoksa? Hayır hayır, Nişantaşı o Aegean Side.
<laughs>
Yani bura ne diye geçiyor?
Asian side.
Bura Kadıköy'de geçiyor.
Asian side with çocuklar.
Aegean.
Yes.
Yo, aç mısın? Abi hangi?
Her zaman.
<laughs> Ne yiyelim?
<laughs> Şu an yok.
Tamam mı?
Sonra. Sonra antrenman yiyoruz.
Oldu ya. Su almamız lazım. Ben çok susadım. Su.
Gerçekten Amerika'dan daha güzel. Gerçekten. Hava çok güzel. Her şey çok güzel. Sen ne düşünüyorsun? Hey. Kız ne? Bu ne rengi kız? Sen ne düşünüyorsun? Ne bakıyorsun?
Şu an? Ama izin almadık.
Hı?
Denemek ister misin sen de?
İz, e, izin lazım. Vlog için. Bu ne kadar güzel yapıyor.
Evet. Yoga. Ama yoga.
Evet. Sonra ben yapacağım.
Sonra sen de.
Böyle.
Yapabilir misin?
Evet.
Bence yaparız.
Aa, çok güzel ki.
Şuraya girip çocuklarla oynamak istiyorum ya.
Ne?
Şuraya gidip çocuklarla oyun oynamak istiyorum. Baksana. Çok içim gidiyor.
Tamam. Aşkım sen ne kadar güzel kokuyorsun.
Sevdin mi kokuyu?
Aa, çok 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 çok.
İsmini söylemeyeceğim. Daha keşfetmediler.
No. No.
Yani koku çıkalı bir sekiz ay falan oldu. Soruyorlar, söylemiyorum. Sen de söyleme.
Ben biraz e, güneş kor korkuyorum. Evet. Güneş krem.
Hı, gel buradan gidelim o zaman.
Güneş krem yap yaptım.
Hı.
Güneş krem. Ama çalışıyorum. Çok fazla güneş doğru değil. Güzel değil. Yüz için, cilt, cilt için hiç güzel değil.
Çok güzel.
Of.
Antrenman bitti.
Güzel antrenman oldu. Çok yorulduk. Bu kadar yorulacağımızı ben tahmin etmemiştim.
Ben güzel yapmadım.
İyiydim balım. Sen de iyiydin. Şu aynayı niye arkaya... <laughs>
<laughs> Aynen yok çünkü bu.
Aynayı kendine çeviriyorsun sürekli. Güzelsin sen zaten. Aynaya ihtiyacın yok. Çirkin insanlar fazla baksın öyle.
Ben biliyorum ama sen e, ben e, bakıyorsun. Ben kendime bakmıyorsun ki.
Ha? Neye bakıyorsun ki?
Ben aynaya bakıyorum çünkü kendine bakmak lazım. Sen ben her zaman bakıyorsun.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ben bakıyorsun sana hep her zaman.
Evet.
Sen bakıyorsun kendine hep her zaman.
Ben kendime bakıyorsun o zaman ayna lazım.
<laughs>
Değil mi?
Sen hep kendine bakıyorsun o zaman.
Değil mi? Evet. Ne yapacağım? Ne yap yapıyorum?
Oğlum benim canım bira çekiyor ya. Böyle minikten böyle bir tane tatlı şey. Antrenman sonu mis. Nasıl? Yolu kesen rüzgara kalmasın. Beni boş beleş bir anda olmasın. Yok be daha neler adamım. O da beni boş beleş sanmasın. Verdiğim süre doldu mu dün gece yazılacak bir yere bunun adı düzmece dur.
Biz buradayız.
Selamünaleyküm.
Hiç, hiç sağlık değil. Ben bu istiyorum.
Banka galiba.
Çok seviyorum.
Bir de bu mu?
Evet.
Bir de bu.
Şu an e, Kadıköy sokakları ben çok seviyorum burada. Çok e, bir tane mağaza pizza var. Ben burada bu çok seviyorum. Sonra yes mi?
Hop.
Hı.
Nereye? Gel pizza yukarıda.
Evet, e, Funky Street burada.
Bak ne var?
En çok seviyorum burada ama acayip acayip insanlar var. Burada ne? Aa, benim güzel pizza burada.
Hadi pizza gidelim.
Burada ben çok beğendim. Evet, geldim. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Hey, what you want? Which one?
Bence bu güzel.
Bir tane bundan alalım.
Evet.
Bir tane de.
Bence bu güzel.
Tamam. Merhabalar. Bir tane deniz börümceli.
Ne güzel.
Bir tane karışık. Bir tane de ne öneriyorsun?
Ya ben çok açım.
Aa, ben de çok açım.
Hiç zalim değil.
Sen istedin.
Ya çok açım. Açım.
Biz geldik. Bunu deneyeceğim.
Geldi.
Bu ne? Değişik.
Güzel mi?
Çok ağır. Sarımsak var. Maydanoz mu? Dereotu var.
Hı hı.
Çok yağlı. Fena değil ama güzel. Çok yağlı.
Hı. Çok güzel. Hı hı.
Değil mi?
Beğendim.
Yok.
Şu an çok sıcak. Be careful, be careful, be careful. Su.
Çok güzel. Çok güzel.
Normal.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Çok da güzel değil yani. Tamam.
Gerçekten İstanbul güzel pizza yok. Pide var. Pizza yok.
Ama yok.
Güzel mi? Merhabalar arkadaşlar. Biz evdeyiz.
<laughs> Biz geldik.
Biz geldik. Şu an e, ben açım. Şafak aç değil. Ben çok açım.
Bura çok karışık.
Şafak e, aç gelecek. <laughs> Sonra, sonra yok. O zaman ben somon. Somon yapıyorum. Somon yapacağım. O zaman Şafak geliyor, somon yiyor. Böyle.
Oy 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 oy. Aa! Annen ne yazmış? Annen ne yazmış?
Annem Şafak için yazdı.
Annemle mesajlaşıyorum.
Ne, ne mesaj yazdı?
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Söylemem.
Söyle lütfen. Söyle.
Annemle aramızda.
Ne, ne yazdı?
Çok özel. Çok özel.
Çok özel yazdı. Ne yazdı anne?
He?
Sen çok iyi bir insanın ve bizim için çok kıymetlisin. Ben senden teşekkür ederim.
Hadi gelin. <laughs>
So, iki tane somon var. Bu benim için küçük somon. Bu Şafak için. Yummy. I want to put, no no İngilizce yok. Türkçe. Ben istiyorum ki benim annem söyledi. Bu alüminyum güzel değil yemek için. Çok sıcak geliyor. Güzel değil. O zaman ben bu burada böyle yapıyorum. Bu hatta hiçbir şey lazım yok. Hatta zeytinyağı lazım yok. Sadece bu. <laughs> Sadece böyle.
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Nereye koyacağım?
Burada. Bu, bu, evet.
Bunu alayım mı?
Tamam. Bu böyle.
Ben olmasam ne yapacaksın ya?
Bitti.
Ben olmasam ne yapacaksın ya?
Bitti. Ee, arkadaşlar ben hatta tuz kullanmıyorum. Eğer Şafak istiyor o zaman tuz, e, add ne demek?
Ha?
Adding, tuz eklemek.
Eklemek.
Ekli, eklemiyor. Eklemiyor. Ama ben tuz kullanmıyorum hiç zaman. Hmm, ne söyleyeceğim? yirmi dakika o kadar yeter. Ee, balık için güzel olacak. Hmm, ve sen <laughs> ben seni yerim.
Seni yerim. Seni yerim.
Ben seni yerim.
Fıstık.
Ay! Bak. Ne kadar güzel. Bu, bu kadar pişmiş. Kirayım benim. Aşkım.
Tamam.
Aşkım sinirli.
Hmm.
Biliyorum, biliyorum.
Güzel olmuş, çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ne demek?
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Gerçekten güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Canımsın.
Hmm.
Hmm, çok güzel. Hmm. Eline sağlık.
Zaten hatta tuz yok. Hiçbir şey yok.
Yo, çok güzel böyle. Tam kıvamında olmuş.
Tam sağlık.
Aynen, çok güzel olmuş valla.